Watch out! Geri kalan hayatında Antalya Avrupa arası benimle cıstaklı mekanlarda yaşamak ister misin? Ne dersin?
Ne dersin Mesut?
Allah derim ya! Oh! Hadi! O mayın patlayacak.
Dikkat! Bu video gülme krizine sokabilir. Inner Voices başlıyor.
Bilal, özür dilerim. Benim biraz aklım karıştı. Affeder misin beni?
Özge, sana mendil alacağım. Arkamda böyle sallarsın. Watch out! Geri kalan hayatında Antalya Avrupa arası benimle cıstaklı mekanlarda yaşamak ister misin? Ne dersin?
Ne dersin Mesut?
Allah derim ya! Oh! Hadi! O mayın patlayacak. Hadi! Hadi kalk.
Damat dolandırıcı çıktı ya. <laughs> Bir de bak.
Şahane çıktı değil mi?
Abartma ama sen de az zehir afiye çıkmadın ha. Hadi anneye başka özellikleri de göster. Hadi kalkın bu ekip komplo bir yere gidelim.
Allah o kadar mutluyum ki. Bir de söyleyince e, o zaman bu ekip komplo dürümcüye dürümleri attır. Burada dürümler değişti. Aşkım unutturma kendime akıl alacağım.
Aa, neden aşkım?
Çünkü sen benim aklımı başımdan aldın.
Her şeyi ve herkesi satın alabileceğini mi sanıyorsun ya? Ha?
Sen nerede çalışıyorsun?
Mor ve Siyah Avukatlık Bürosu'nun en iyi avukatlarından biriyim ben. Hayır.
Engin. Mor ve Siyah Avukatlık Bürosu'nu alın. Alın komple o konumda ne varsa komple al. Şimdi ben senin patronun oluyorum canım. Bir daha söyle hele demin ne dedin? En sevdiğim an da bu biliyor musun? Böyle oluyorlar ya. Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Buyurun abi.
Sen git bana bir tane karpuz suyu al gel.
Hemen abi emreder.
Sıkı sıkı tutayım değil mi anne? Hiç bırakmayayım onu değil mi anneciğim?
Bırakma yavrum.
Yazık ya. Kızını götüreceğim diye üzülüyor. Teyze teyze! Evlenince hep burada kalacağım. Sevindi.
Merhaba efendim. Ben Fikri. Burcu'nun eşyalarını getirmiştim.
E Bilal, senin için bir sıkıntısı olmaz değil mi?
Kız bana ne sıkıntısı olacak ya? Anam buna baksın da bana dua etsin. <laughs>
Allah cezanı versin Hayati. Yazıklar olsun.
Aa anne! Anneciğim, parasını verdi aldı bir tane yalı ne var yani bunda?
Yarısı paşa dedemizden kaldı. Burada soylu, görgülü, klas insanlar olurdu. Kitaplar okunurdu. Burada sanat konuşulurdu. Klasik müzik dinlenirdi. Böyle bir yalıydı burası ya.
Şimdi duvara tosladın kaynana.
Neymiş o?
Ben de klasiğe bayılırım.
Ya biz bu teklifi yarına mı ertelesek ya? Bak zaten karaya yanaştık. Hadi gidelim yarın.
No.
Benimle evlenir misin?
Evet.
Sinem.
Ne? Sen benim sevgilime evlenme mi teklif ediyorsun? Hem de o kadarcık yüzükle. Hele bakayım şuna. Ya bu taş nedir ya? Amip gibi ya. Bunu mikroskopla anca görürsün. Ha bunu at, bu kötü ya.
Yerinize geçer misiniz? Türbülansa giriyoruz şu an.
Korkma canım. Korkuyorsan sorun.
Ah!
O taraf daha çok girdi sanki. Ter olur.
Sen ağırlık yapıyorsun, biz iyiyiz. Ben ölümden çok korkarım ha. Hanımefendi elimi tut.
Tut, daha neler, bırak tutma, hayır.
Amca, o zaman sen tut elimi.
Tut lanet olsun, tut.
Oh, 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 kusura bak. Ya kusura bakma, tuvaletten çıkınca da ellerimi yıkayamadım.
Bir iç organınızı söyler misiniz?
Ben hiç organ bilmiyorum ki. Benim hepsi düştü kaydı oğlum benim.
Tamam, hadi. Bu nedir? Bunu bilin bari ya.
Ya bu nedir, bu çöptür ha? Bu nedir ya? Ya böyle tuşlu telefon mu kalmış Allah aşkına? Ben sana telefon alacağım. A böyle dokunmastik.
Ya bütün sorularım bitti benim ya. Yine kimseye ödül veremedim. Büyük ödül arabayı kimseye veremedim yine.
Araba mı?
Filmde ben...
Kaç para aldın? Allah'ın adını verdim. Kaç para aldın?
Yani...
Devam, devam edelim efendim. Filmde siz...
Şöyle, e, filmde ben e, bu...
İkinci baharda da oynuyordun.
Oynuyordum, evet.
He, olsun. He.
E, film...
Geçmiş zamanlı dizide oynadın. Bir şeylerdi, kaçlardı o?
Oynadım, doğru. Onda da... E, ben bu filmde ben... Ben neydim bu filmde Mahir?
Of, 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 of yazdık ya. Vallahi bunama da başlamış. Size kabristan alacağım.
İzlediğin için teşekkürler. Daha fazlası için beğen, abone ol.